Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, tilki e, yapacağım. Şu şekilde iplerimi hazırladım. Şu şekilde turuncu ipim var. Beyaz ve siyah ipimle e, üç çeşit ipim var. Tilki yapacağım. Bir hayvan yapacağız. Öncelikle siyah iple başlıyorum. Diğer iplerimi kaldırıyorum. Ancak üç çeşit ip kullanacağım. Şöyle siyah ipimle ayaklarıyla başlıyorum. Ee, ben şu şekilde bir numaralı bir tığ kullanacağım. Ee, çok ince ancak ben küçük düşsün istiyorum tilkimin. O yüzden biraz e, küçük bir tığ ile örüyorum. Siz biraz daha büyük düşsün istiyorsanız e, tığının numarasını artırabilirsiniz. Şu şekilde sihirli halkamı yapıyorum. Ayak kısmıyla başlayacağım. Ee, biraz yavaş örmüş ol- olacağım çünkü çok ince bir tığ ile ördüğüm, öreceğim için e, katlarını alıyor. Şöyle altı tane sık iğnemi dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Son olarak altı tane sık iğnemi doldurdum ve sıkıştırıyorum şöyle. Biraz siyah olduğu için gözlerimi kaçırmak istemiyorum. Şöyle bağlayacağım. Ekrandan çıkmadan. Bu sıramda da her deliğime iki tane batarak devam edeceğim. altı ilmeğimi ona on iki sık iğne haline dönüştüreceğim. Şöyle ve döneceğim. Bakın şöyle katlarına ayrılıyor. Çok ince bir tığ ile ördüğüm için. Ancak ben küçük düşsün istiyorum. Ve bunu ince bir tığ ile öreceğim. iki, her deliğe iki tane batıp dönüyorum. Şöyle ilmek sayımı on ikiye çıkardım. Şöyle bir ip yerleştiriyorum. Yerimi çok fazla kaybetmemek için. Şimdi de iki tek bir artır yapacağım. Tilkimin ayak kısmıyla başladım. Şöyle iki tane tek ördüm. Bakın. Şimdi de diğer üçüncü ilmeğimi çift örüyorum.
Şu şekilde çift ördüm. Şimdi tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. Diğer ilmeğimi çift öreceğim. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyorum. bir, iki ve üçüncü ilmeğimi çift örüyorum. bir, iki, şu şekilde artırmalarımı yapıyorum. Ve sıra sonuna geldim. on sekiz ilmeğe çıkardım ilmek sayımı. üçüncü sıradayım. Ve devam ediyorum. Şimdi siyah ipimle dört sıra düz bir şekilde on sekiz tane ilmeğimi öreceğim. Şöyle ben bir numaralı şiş, e, tığ ile ördüğüm için benimki biraz küçük düşüyor. Ben zaten küçük düşürmek istediğimi söylemiştim. Tamamen sizin tercihiniz. Ben bunu bu şekilde öreceğim. Biraz daha boyut olarak küçük olsun istiyorum. Bu şekilde dört sıra düz bir şekilde on sekiz ilmeğimi örüp döneceğim. Böyle devam ediyorum. Şimdi dört sıra düz bir şekilde ördüm. Şimdi de daraltacağım. iki tek bir eksiltme yapıyorum. Ee, sekizinci sıramdayım. iki tek bir eksilt yapacağım. Bu son sıra siyah ipliğimle. Şimdi şöyle siyah e, daraltmayı da şu şekilde ön lobdan iki tanesini aynı anda örerek bu şekilde yapacağım. Bir dakika olmadı. İpliğimin katları gelmiş oluyor. Şu şekilde ön lobdan örüp tek çekmeye çektim. İlk daraltmamı yaptım. Şimdi iki tane tekrar örüyorum ve bu sırayı bu şekilde bitireceğim. İki tek bir eksilt yapacağım. İlmek sayımı on ikiye tekrar düşüreceğim. Eksiltmemi tekrar yaptım.
Ve şimdi tekrar iki ilmek örüp daraltmamı yapıp bu sırada on iki ilmeğe kadar düşüreceğim. Şu an ayak kısmını yapıyorum tilkinin. Daraltmamı yaptım. Bakın şu şekilde az bir şekilde de elyaf yerleştirdim şöyle içerisine. Daralttığım için şunu alıyorum. Aparatı, ip aparatımı. Artık renk değişimine geçeceğim. Şöyle turuncu ipimi takacağım. Şimdi renk değişimi yapalım. Şu şekilde e, deliğime batıyorum. Şöyle ipimi alıyorum. Şöyle bakın elyaf da çıktı. Onu sonra çekerim. Şu şekilde turuncu ipimle çekmiş oluyorum. Rengim güzel düşsün diye. Biraz siyah ipimi sıkılaştırıyorum. Artık bu sırayı on iki ilmeğimi şöyle bir dakika şu elyafı şu şekilde biraz daha içer, içeriye yerleştireyim. Şöyle birkaç ilmek turuncu ipimi örüyorum. Yine elyaflarım çıkıyor. Şu şekilde bakın renk değişimi yaptım. Şöyle biraz daha sıkılaştırmış oluyorum ipimi. Şu ipimi şöyle biraz daha elyafları içeriye yerleştirelim. Düz bir şekilde bu sıramı turuncu ipimle öreceğim. Şöyle üç tane bakın ördüm. Şimdi şu siyah ipimi keseceğim. Şöyle. Şimdi bunu alalım. Ve şöyle siyah ipi, iple turuncu ipini buradan iç kısımda bağlıyorum. Şu şekilde bağlayacağım. Bakın şöyle iç kısma yerleştireceğim. Bakın bağladım siyah iple turuncu ipi şu şekilde içeriye yerleştirdim. Düz bir şekilde bütün sıralarımı örüyorum.
Siyah ipimin üstüne her ayak, diğer ayak kısmını da bu şekilde siyah iple yapacağım. Bu şekilde turuncu ipimle tam on sıra düz bir şekilde ilerleyeceğim. on iki ilmeğimi on sıra öreceğim. Daha sonra diğer ayağı da örüp birleştirmiş olacağım. Bu şekilde on sıra örüp e, döneceğim. Bu sırayı sıra sonuna kadar örmek istiyorum. Şöyle ip yerleştirmedim. Çünkü zaten turuncu yerim şurada belli. O sebeple on sırayı nereye kadar öreceğimi bulmam kolaylaşacak. Bu, bu şekilde dokuz sıra daha düz bir şekilde on iki ilmeğimi öreceğim ve ayak kısmını, bacak kısmını tamamlamış olacağım. Şuraya bir çok az bir elyaf yerleştirdim. Bu şekilde dokuz sıra ben örüp dönüyorum. Bakın tilkilerin ayaklarını örmüş oldum. Ee, on bir sıra şu turuncudan bura, bu kısmı, on bir sırada burayı örmüş oldum. Ee, şimdi e, şöyle düşünün. Şurada geçiş yaptım. Hmm, diğer ayağımda da o şekilde. O kısımları şöyle orta kısmı alıyorum. Bakın şu şekilde. Şu şekilde alıyorum, alacağım. Yani şimdi karşıya geçerken iki tane zincir çekiyorum. Şöyle biraz geniş olsun. İki tane, bakın çok az oldu. Üç yapalım. Şu şekilde karşıya geçmiş olacağım. Şurada diğer ipimi kesmiştim. Bakın şuraya şöyle C C şeklinde bağlamış olacağım. Yine ipimin katı şey oldu. üç tane. Evet, şimdi şöyle biraz bol tutayım. Şöyle geçiş yapıyorum bakın. C C ile. Ve şimdi Direkt örüyorum. Bakın şöyle geçiş yap-, yaptığım yerler ortada kalıyor. Şöyle düz bir şekilde öreceğim. Toplam on iki bir ayağımda, on iki bir ayağımda olmak üzere yirmi dört, üç, yirmi yedi tane ilmeğim var. Bu sırayı bu şekilde düz bir şekilde bitireceğim. Bu şekilde tilkimi eklemiş oldum ayaklarını. Böyle devam ediyorum. Böyle devam ediyorum. Şurası kestiğim ip yerim. Böyle. Şimdi bu ördüğüm ipin bir kısmını diğer taraftan, bir kısmını bu taraftan olmak üzere şöyle böyle öreceğim. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Şu şekilde ilk önce C C şeklinde bağlıyorum. Bakın. Sonra devam edeceğim. Şuraya başladığım, ekleme yaptığım yere gelinceye kadar öreceğim. Daha sonra da artırmalarıma başlıyorum. Şimdi şuraya kadar öreceğim. Bu sırada bakın şuraya aparat taktım. beş tek bir artır yapacağım. Şu an dört tanesini ördüm. beşinci ilmeğimi de örüyorum.
Şu şekilde artırmalarımı başlıyorum. Ekranda rengi çok farklı çıkıyor, sarı gibi ama turuncu bir renk. beş tane tekrar öreceğim. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. beş tek bir artır şeklinde devam ederek ilerleyeceğim bu sırada. Ta ki ipimin olduğu yere kadar. dört, şimdi beş tek bir artır yapıp bu sırayı bu şekilde tamamlayıp dönüyorum. Bu sırada altı tek bir artır yapıyorum. Şu an ikinci artırmamı yapıyorum bu sırada. altı tane tek örüp bir artır yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağım. Sıra sonundayım. Şimdi tekrar artırmaya devam ediyorum. Bu sıramda da yedi tek bir artır yapacağım. Bu şekilde yedi tane tek örüyorum. Bir tane artırma yapacağım. üç, dört, beş, altı, beş, altı, yedi. Şöyle artırmamı yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim ve benim yedi tek bir artır yaptıktan sonra kırk sekiz tane ilmeğim olacak. Artırmalarıma devam ediyorum. Şimdi tekrar yedi ilmeğimi örüyorum ve artırmamı yapacağım. üç, dört, dört, beş, altı, yedi ve burada artırmamı yapıyorum. Bu şekilde sıra, sıra sonuna kadar ilerleyeceğim.